Tekrar istediğiniz eğitimi kaçıranlar için ikinci kez ve benzersiz bir içerikle tekrar planladım arkadaşlar. Online E F T atölyesine on dokuz yirmi bir Mayıs'ta üç akşam Zoom üzerinden canlı olarak katılabilirsiniz. Hayatınızda sizi engelleyen, tekrar eden duygusal kalıplardan ve döngülerden kurtulmak için korkular, kaygılar, olumsuz duygu yükleri ve olumsuz inançlardan arınmak için bu eğitimi kaçırmayın. Duygusal özgürleşme tekniği yani E F T, bedenimizdeki meridyen noktaları üzerinden bedendeki blokajları çözer, duyguyu boşaltır, bilinçaltını değiştirir. İlişki sorunları, parasal sorunlara, atasal yüklere, sınırlayıcı inançlara hepsine tek başınıza uygulama yapabiliyor olacaksınız. Eğitimde size ayrıca bedeninde olumsuz duyguyu bulma ve ölçümlendirmeyi, farklı durumlar için farklı E F T tekniklerini, sadece vuruşları değil meridyenleri ve hangi vuruş noktası hangi duyguyu çözüyor, tüm bunları öğrenmiş olacaksınız. Sizinle ikinci kez buluşmak için çok heyecanlıyım. Size öğretecek çok konum var. Bu güçlü tekniği öğrenmek için sınırlı kontenjanda yerinizi hemen alın ve benimle iletişime geçin.